Hocam eşim merhametli, gerçekten evine bağlı, çocuklarına bağlı bir insan da. Eşim, ee, kusura bakmayın bu konuda size böyle bir şey danıştığım için ama hani ruhen ben kendimi rahatsız ettiğim için sizden bu bilgiyi almak istiyorum. Ee, eşim e, bazı e, yani cinsellik hayatımızda Allah'ın haram kıldığı şeyleri benden istiyor hocam.
Evet.
Ve bu haram kıldığı şeyleri yani ya artık e, o kadar kendimi kötü hissediyorum ki çünkü e, yani ben Kur'an mesela Kur'an radyomuz var işte oradan dinlediğimde hani bazı haram kılan şeyleri yaptığımızda Lut kavminden farkımız olmadığını, onlar kadar aşağılanacağımızı, onlar kadar lanetlen bir insan olarak anılacağımız söyleniyor.
Evet.
Hani ya hocam yani ben bunu yapmak istemiyorum ama eşim ısrarla ama her şeyle dört dörtlük ama yani bu konuda anlaşamıyoruz. Yani ben günaha giriyor muyum? Ondan uzak duruyorum. Bazen geçimsizlik sebebimiz oluyor.
Evet kardeşim, ben anlad, an, anlıyorum.
İşte kocanım ben senin, işte sen de eşimsin diyor.
Anlıyorum. Şimdi İslam maalesef sadece namaz kılmak, oruç tutmak gibi algılanıyor. Hataya orada düşüyoruz. Ama bir ara vermemiz lazım. Arayı verelim. Çok önemli bir soru bu. Az önceki e, röportaj soruları da önemliydi. Onların cevabıyla ve sıcak bir yuva, mutlu bir yuvanın gerekleriyle ilgili sohbetimizde karşınızda olacağız. Şimdi bir telefon vardı. Telefonda eşinin Allah'ın haram kıldığı e, cinsellikle ilgili eşinden, hanımından istekleri varmış. Kadın da bunu yerine getirmek zorunda kaldığımda kendim çok kötü oluyorum, günaha düşüyorum ve e, dünya ahiretim mahvoluyor ama eşim beni, bana zorluyor diyor. Şimdi ben de şöyle söyle söze başlamıştım, sonra araya gitmiştik. Allah'a iyi kul olmak, iyi Müslümanlık sadece namaz kılmak, oruç tutmak değildir. Hacca gitmek değildir. Bunu niçin söylüyorum? İnsan kompleks bir varlıktır. Mutluluk tek bir sebeple insan mutlu olamaz. Bir anlık mutlu olur geçer ama huzurlu, sekinet halinde, istikrarlı bir sıcak yuva, sıcak bir mutluluk, sevgi ve saygıya dayalı eşler arasındaki evlilik uzun süreli kompleks davranışlara bağlıdır. Uzun süreli kompleks iyi davranışlara bağlıdır. Bunun içerisinde cinsellik de vardır. Eşler arasında cinselliğin mutluluk için çok önemli bir yeri vardır. Birkaç örnek vereceğim. Eşler arasındaki örnek, örnek vereceğim. Resulullah aleyhissalatu vesselam ondan daha takva sahibi bir insan olabilir mi? Peygamberden daha takva, ben peygamberden daha takvalıyım diyebilir mi bir Müslüman? Diyemez.
Ama Hazreti Ayşe annemizle bak bir su bardağı su içiyor tasta. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe'nin tasta içtiği yerden içmek için tası çeviriyor. Dudağını buraya koymuştu. Dudağını oraya koyuyor. Hazreti Ayşe'ye veriyor. Hazreti Ayşe de peygamberin içtiği yerden, dudağını değdirdiği yerden içiyor. Bu ne demek? Sen seni seviyorum de. Sen benim aşkımsın demek. Ben senin, hep seni düşünüyorum demek. Yüzü kızararak şunu söylüyor Hazreti Ayşe annemiz. İnsanlara anlatırken peygamber evde nasıldı? Eşlerine karşı nasıldı? Evden çıkarken beni dudaklarımdan öperdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kadının sevgiye, aşka, muhabbete ihtiyacı olduğunu bizden çok daha iyi biliyor. O takva sahibi, Allah'ın sevgilisi, o ahlakı en güzel olan ve inneke la ala hulukin azim, yüce bir ahlak üzeresin diye Allah'ın buyurduğu zat, üsve-i hasene, herkese örnek, güzel örnek olarak gönderdiği alemlere rahmet peygamber, evinden çıkarken hanımının dudağını öpüyor. Bu nedir? Bu konuda da erkek de kadın da eşlerinin hakkını koruyacaklar. Zayi etmeyecekler, bigane kalmayacak. Bu bir ihtiyaçtır. Beni ne kadar seviyorsun ya Resulallah diye sorduğunda seni ilk günkü gibi seviyorum. Ne kadar? Kördüğüm gibi çözülmez bir aşkla seviyorum. Bu ne yapıyor? Kadını kocasına, kocayı da kadına bağlıyor. Eşler arasında bağlılık meydana getiriyor. Cinsellikle ilgili de kadın da kocası da birbirlerinin ihtiyaçlarına dikkat edecekler. Ancak her şeyde olduğu gibi burada da bir imtihan var. O imtihan nedir? Allahu Teala kadınlara özel günlerinde ezadır, yaklaşmayın diyor. Erkek zorluğuna da zarar gelecektir. Evinin bereketi de gidecektir. İki tarafta günaha girecektir. Ya da kadın helal olmayan bir ölçüde kadından erkek, erkek de kadından, kadın erkekten yararlanmak istiyor. Bu da haramsa, lutulik gibi vesaire bunları yapmayacaktır. Yaptığı zaman ne oluyor? Bir anlık şeytana uymuş oluyor ama o kadını günaha sokuyorsun, kendin günaha giriyorsun ve evini O cennet bahçesi haline getirdiğin evini, namazın var, orucun var, duan var, hayrın var, hasenatın var, mevlidin var. Bak bugün oruç tutuyorum diyorsun, üç aylar diyorsun, regaib gecesi diyorsun, berat gecesi diyorsun. Müslümansın ya. Ama cinselliğe gelince her türlü haltı karıştırıyorsun. Olmadı. Orada da sabredeceksin, sınırları zorlamayacaksın. Allah'ın helalini helal kabul edeceksin. Helali sonuna kadar helalini kullan. Yani Allah'ın helal kıldığı ne varsa o helalleri kullan. Kullanalım helalleri ama haramları zorlamayalım. Haramları zorladığımız an ne olur? Biriktirdiğimiz sevabı alttan bir kibrit çöpüyle yakmış tutuşturmuş oluruz. Ve çatır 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 yanarlar giderler. Evin huzuru da gider. Bu hanımefendi haklı. Böyle erkekler maalesef hem kadınların e, ruhi, manevi duygularını rencide ediyorlar, mahvediyorlar. Hem de kendi evlerini, e, cennet bahçesi olması gereken evlerini cehennem çukuru haline getiriyorlar. Meleklerin geleceği yere şeytanlar gelmiş oluyor, lanet yağmış oluyor. Ne bereketi kalır, ne huzuru kalır, ne kendisi de bundan sağlık bulabilir. Bunlar hastalık sebebidir. Hastalık sebebidir. Şimdi bu özellikle L G B T diye de işte maalesef harfleri koyarak e, kendilerini hafifletmeye çalışan e, ya da onları hafif göstermeye, masum göstermeye çalışan bir güruh var. Yani bunların hepsi dinimizce günah. Lutilik günah, lezbiyenlik günah, efendim bilemiyorum daha ne çeşit e, menem şeyler varsa lanetli. Bunları tamam, bu bir kısım insanların e, yapısı, davranışları tedavi edilmek için e, gerekebilir. Ama siz bunları topluma sürekli dayattığınız zaman, normalleştirdiğiniz zaman insanoğlu meyyaldir. Meyleder. Gördükçe meyleder, duydukça meyleder. Bir kelime duyarsınız, hiç aklınızda yokken Allah Allah hemen şeytana uyarsınız. İnsanın nefsi nötrdür. Ve nefsin ve ma sevvaha fe elhemaha fucuraha ve takvaha. Bir tarafına fıskı fucur, şeytanlık konmuştur insanda. Bir tarafında takva, hayır hasenat konmuş. Her insanda bu vardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.